Dur, kardeşim dur. Ne acılar saklıymış senin içinde. O yüzden gözlerinden kara bulutlar geçiyormuş hep.
Hırsım, öfkem sana değil. Hiç üzmek istemem seni. Hiç kırmak istemem.
Bilmiyordum. Seni suçladım. Affet beni. Sen yaptın zannettim. Kızdım, bağırdım. Affet. Affet beni.
Yeter ya. Vallahi de billahi de artık yeter ama ya. Ya ben insanlara mazeret uydurmaktan, yalan söylemekten bıktım, usandım ama. Ya Affan soruyor kocan nerede diye ben cevap veremiyorum. Umay nerede diyor cevap veremiyorum. Sizi böyle yolun ortasında böyle dip dibe bir tanış görse, bir konu komşu... Biz ne diyeceğiz ya, ne izah edeceğiz? Ha bir söyleyin bana. Arkadaşlar siz unuttunuz galiba. Bu işin sonunda hapis var, yardım ve yataklık var. Siz farkında mısınız? Unuttunuz galiba. Ya niye sadece ben çabalıyorum? Niye sadece ben didiniyorum ya? Niye sadece ben endişe ediyorum? Hocam burada saatlerdir seni bekliyor. Elinde kolunda hediyeler var. Ahırı mahırı yaptıracakmış.
Ne diyorsun sen abla? Niye gelmiş?
Git sor. Kürşat Bey, bakın bu oyunu oynamaya devam edeceksek ya kuralına göre oynayalım ya da istiyorsanız buna bir son verelim. Hayır Affan da burada. Siz de lütfen ona göre hareket edin.
Sen 12 odalı konağı bırak, burada yaşa. Han düştüğümüz hallere bak. Ay benim güzel karım. Senin saçının teline kurban olayım. Güzel kokulu karım. Nefes alamıyorum sensiz Umay. Nefes alamıyorum, boğuluyorum sanki.
Affan ne yapıyorsun? Yengem geliyor yengem. Melik, oğlum gel bakayım. Haydi bakalım gel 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 gel. Gel seninle şöyle bir top oynayalım lan karşılıklı. Ha oğlum. Haydi bakalım bu sefer olacak bak.
Ah! Anne, babam top atıyor kafama hep.
Ne işin var senin burada? Niye geldin evime?
Ya Umay'ım hemen kızma öyle canım, evladımla kaliteli vakit geçireyim dedim.
Çık git evimden.
Yapma gözünü seveyim Umay'ım. Yani bir gül cemalinizi göreyim dedim. Hata mı ettim? Hem bak çocuklara sana hediye aldım. Hem de hepsini kendi ellerimle seçtim yani. <clears throat> Bir de fark ettiysen hani ahırda tamirata başladık. Hani bu yakıp yıktığım şeyleri telafi etmek için.
Hiçbir şey istemiyorum senden. Ahırımdan da, mandıramdan da, evimden de uzak dur. Nasıl böyle elini kolunu sallayarak gelebiliyorsun sen buraya? He? Bıktım artık senin bu ikiyüzlülüğünden. Bıktım senin bu rüya akan hallerinden.
Yok ya vallahi riya değil. İnan bana en kalbi duygularımla geldim buraya Umay'ım. Hem bak yani senin de bilmediğin şeyler var. Ben hani tedavi olmaya da başladım. Psikoloğa gidiyorum. Ne bileyim yani bana inanmıyorsan ha teyzemin onun yüzü burada ona sor. Ya bir iki dakika istirham edeyim. Allah aşkına şurada bir yürüyelim. Çok görme bana ya. 2 dakika Umay.
O baltayla Affan'ı ikiye ayırmaz inşallah. Canım kocacığım nereden çıktı ya böyle odun falan kesmek Umay'ın evinin dibinde ha? Adam bana cevap vermek için bile bir tenezzülde bulunmuyor yani. Velhasıl öfkesi bile yakışıklı.
Vay bacanak. Kış geliyor, hazırlıklı olmak lazım tabii. Bir hanımla konuşayım, yardıma geleceğim sana. Umay. Bak hayatım, psikoloğa gitmeye başladım. Alkol tedavisi de alıyorum. Yani kısacası ben hatalarımı anladım. Kendimi düzeltmek için de gerçekten bir çaba sarf ediyorum. Umay gözünü seveyim. Bu zorlu yolculukta sen de yanımda ol. Bana yardım et, elimden tut. Doktor dedi ki aileniz, özellikle eşiniz yalnız da olmazsa başaramayabilirsiniz dedi. Hem yakında seni de bir, ne bileyim seni de bir seansa davet etmek istiyor. Gözünü seveyim Umay. Tut elimden be.
Vallahi böyle el ele, diz dize, göz göze. Bunlar barışacaklar herhalde ha? Yani ben çocuklar analı babalı büyüsün, bir arada olsun diyerekten.
Sen bende öyle yaralar açtın ki Affan. Vücudumdakiler iyileşti. Ama ruhumdakiler hala kanıyor. Allah'ın izniyle onları da saracağım. Bir kadına, bir anaya el kalkar mı? Sen kaldırdın. Hasta bir çocuk dövülür mü? Sen onu da yaptın. Benim senin yardımına ihtiyacım yok. Ben kendimle gurur duyuyorum biliyor musun? Senin zulmünden kaçtığım için. Çocuklarıma burada huzurlu bir yuva kurduğum için. Gurur duyuyorum kendimden. Aha, bu da mahkeme celbi. Senden boşanacağım. Avukatı da dövmüş, tehdit etmişsin. Onu da anlatacağım hakime. Abla! Sen de iyi dinle. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Burası benim evim. Burası bana anamın, babamın mirası. Hiçbir Allah'ın kulu da bana buradan gideceksin diyemez. Benim çocuklarım burada büyüyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.